Anlatabiliyor muyum kardeşim yani? Hadi sana eyvallah. Hayırdır oğlum? Ne bu surat sabah sabah?
Kimse beni sevmiyor.
Ya niye oğlum? Biz neyiz?
Merhaba Pelin. Hafta sonu doğum günü partime gelir misin?
Tabii gelirim.
Tamam, sizi de bekliyorum kızlar. Hafta sonu görüşürüz. Bu çocuğu da sürekli Pelin'in yanında görmeye başladım ha. Biz çağırsak gelmez anasını satayım.
Nereden biliyorsun? Çağırdın mı ki?
Bizi gören yok. Seven de yok. Sevmeyin lan Sinan Karayel'i. Bizim canımız acımaz kardeş. Efe dur. Nereye gidiyorsun?
İzle kardeşini. Selam kızlar. Hadi yine iyisiniz.
Ne oluyor be?
Bu akşam okulumuzun en yakışıklı öğrencisi Sinan kardeşimizin doğum gününe davetlisiniz.
Onun da mı doğum günü? Kimler geliyor?
Yani acayip bir şey olacak. En az bin beş yüz iki bin kişi falan yani.
Çüş.
Yani bomba bir şey olacak. Gelmezseniz pişman olursunuz.
Gelirse bin nerede?
Ya ben Face'ten detayları paylaşacağım. Yani ulaşımı da ben ayarlıyorum. Benden haber bekleyin kızlar.
Ama oğlum ne yaptın ya? Bugün benim doğum günüm değil ki. Yarın varlarsa hem partiyi nasıl yapacağız?
Ben nereden bileyim oğlum ya? Bak Pelin dedi. Ayağına kadar getirdik. Yani kusura bakma da dostluk bir yere kadar.
Of.
Bir gelişme olursa haberleşiriz.
Anlaştık evlat.
Aman başım yer görmesin sakın. Sakın rahat vermeyin sakın.
Baba bugün benim doğum günümmüş.
Allah Allah. Acaba benim niye haberim yok bundan?
Olaylar ani gelişti Poyraz abi.
Ocağına düştük Poyraz abi. Sinan'a doğum günü partisi yapmamız lazım.
Lan hadi bunları anladık. Sen nereden çıktın?
Abi bizdeydik zaten. Öğretmen hastalanmış da erken bıraktılar.
Yürüyün yürüyün. Ee? Hmm.
Baba bak iyi bir yer seçelim ha, Pelin gelecek.
Biliyoruz beyefendi.
Ben buldum. Çırağan Sarayı. Nasıl?
Yok ya. Orası çok dandik kaçar. Pelin Hanım geliyor oğlum. Beyaz Sarayı falan tutalım biz.
Bir restoran falan mı ayarlasak?
He. Sahte doğum günü için dünyanın parasını dökelim ortaya.
E baba, peki nerede yapacağız?
Buldum. Burada yapacağız.
Ne? Hayatta olmaz.
Niye hayatta olmuyor oğlum ya?
Ya baba kız beni fakir zannedecek. Pardon İsa abi.
Yok oğlum. Doğruya doğru. Bir fakirlik var şimdi. Dedenin evine benzemez.
Tamam, dedemin evinde yapalım.
Arkadaşım aklını çalıştırsana. Burası küçücük yer. Sıcak, samimi. İcabında yan yanasın. Ne kadar küçük, o kadar iyi.
Bak, bak. Bak işte bak. Kafası çalışan bir insan. Helal olsun. Gel. O Pelin buraya gelecek. Oley be. Şuna bak şuna. Havalara bak. Seninle sonra görüşeceğiz bu konuyu. Ümran Hanım pasta işi sizde, tamam mı? Halledebilir misiniz?
Tabii ederim. Neli olsun?
Meyveli olsun.
Meyveli olsun.
Meyveli. Tamam anlaştık.
Bak istiyorsan dışarıdan aldıralım, uğraşma hiç.
Yok ya yaparım ben, benim elimden gelir öyle şeyler.
Evet tamam. Albayım.
Ee, süsleme işi bende. Hiç merak etme sen.
Tamam yalnız bak ortamı ordu evine çevirmiyoruz.
Canım bir bayrak asmadan da olmaz ki.
Ya ben onu bunu bilmem. Top atışı falan hiçbir şey yok. Sade bir şekilde kutlayacağız. Tamam? İsa sen şimdi bakkala gidiyorsun. Kolaydı. Gazoz, fındık, fıstık ne var ne yok topla gel, tamam?
Tamam tamam bütçeye göre ayarlarım. Bütçe dedim farkındaysan.
He, doğru. Bak idareli kullan. Üstünü de getir.
Poyraz abi verdin elli lira. Dilenciye versen beğenmez.
Çok fazla konuşma, fırla. Fırla, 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 fırla.
Ee, Sinan kaç yaşına giriyoruz söyle bakalım he?
Dokuz diyelim ya da yuvarlak hesap on mu yapsak?
Yok yirmi.
Merhaba.
Merhaba.
Poyraz burada mı?
Poyraz abi.
Ne oldu?
İyi günler.
Müsait miydin?
Buyurun.
Buyurun beyefendi, hoş geldiniz. Biz de çıkıyorduk zaten. Hadi bakalım çocuklar, hepimiz görev başına. Marş!
Ne haber Sinan?
İyiyim Bahri amca. Hoş geldin.
Oğlum, hadi sen git albay amcana yardım et biraz. Adam tek başına uğraşıyor, senin için uğraşıyoruz burada ya. Hadi beraber gidin yardım edin. Hadi.
Tamam.
Buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.